Aşkın ile aşıklar yansın ya Resulallah, yansın ya Resulallah. İçip aşkın şarabın kansın ya Resulallah, kansın ya Resulallah. İçip aşkın şarabın kansın ya Resulallah, kansın ya Resulallah. Şol seni sevenlere kıl şefaat onlara, kıl şefaat onlara. Mümin olan tenlere yansın ya Resulallah, yansın ya Resulallah. Mümin olan tenlere yansın ya Resulallah, yansın ya Resulallah. Şol seni seven kişi verir yoluna başı, verir yoluna başı. İki cihan güneşi sensin ya Resulallah, sensin ya Resulallah.